Cenab-ı Hak bize o anlık acziyeti yaşattı. Yani bu Anadolu topraklarında yaşayan herkes bu yaşanandan böyle elini başına koyup tefekkür etmesi lazım. Hepimiz yani fert fert bunu tefekkür etmemiz lazım. Cenab-ı Hak gerçekten bize büyük bir ders gösterdi. Anlayabilene, alabilene.
Kıymetli Erkamradyo dinleyicileri, değerli Erkam T V izleyicileri, yeni bir Kültürden İrfana programıyla sizlerle birlikteyiz. Değerli dostlar, yaklaşık iki haftalık bir hengamenin arkasından yine sizlere hitap ediyor olmaktan mutluyuz, huzurluyuz. Hamdolsun. İki hafta önceki ruh halimiz bir nebze olsun belki geçti. Çünkü yapılan en azından yardımlar, bir nebze olsun hayata dokunulan hizmetler duydukça ve toparlandıkça her geçen gün bizler de toparlanıyoruz. İnsanlık hali diliyoruz. Umarız en kısa zamanda bu hengamenin, bu zorluğun da üstesinden hep beraber geçmiş olacağız. Her zaman olduğu gibi programda Abdurrahman Topbaş Bey ile beraberiz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
Siz nasılsınız?
Çok şükür. Her hale şükür.
Evet.
Hani tasavvufta böyle farklı farklı şeyler vardır. E, Virtler vardır.
Hı hı.
Elhamdülillah ala külli hal.
Evet.
Biz de her hale şükür diyoruz, demeliyiz ki daha kötüleri gelmesin veya daha kötüsü gelse bile insan ruh halini dik tutması lazım.
Hı hı. Daha kötü ne olabilir diye soruyor da insanlar. İşte bu üç hafta önce belki birçok şeyi konuşuyorduk ama böyle bir felaket gelmiş oldu karşımıza. Gerçi siz hep böyle e, sürekli bu şeylerin içindesiniz galiba. İki hafta önce ben gerçekten konuşamıyordum. Hani çok tuhaf bir e, ruh halindeydim. Konuşamadım. E, demek ki bu insanlar böyle şeylere karşılaştıkça belki daha şeyleri, kalpleri, yürekleri daha güçleniyor. E, siz o zaman da yine soğukkanlıydınız. Belki öyle olmak gerekiyor mu?
Şimdi tabii bunun iki tarafı var. Ee, yani şöyle iki tarafı var. Bir tarafı göre göre daha kontrollü hale geliyorsunuz.
Hı hı.
Ama bunun bir ötesi var maazallah, duyarsızlık. Yani o e, duyarsız hale geliyorsunuz ve vicdanınız bunu kanıksamış oluyor, normalleşiyor artık.
Allah. Hı hı.
İşte orada bir sıkıntı başlıyor.
Evet.
Ve burada tam irfana giren bir konu.
Hı hı.
E, geçmişte buralarda hep tekkeler devreye girmiş. Mesela ahilikte kasapları almıyorlar değil mi?
Hı. Evet.
Ama kasapların alan tekkeler de var. Çünkü can alıyor her gün, kan görüyor, can alıyor, kan kokusu.
Evet.
Orada bir dengeleme yapılması lazım.
Hı hı.
Mesela Yeniçeri seferden döndüğünde o ruhunu artık sakinleştirecek, o seferin, e, gazanın celadetinden, sertliğinden sakinleştirecek bir takım merasimler, ibadetler, toplu ibadetler yapılıyor.
Hı hı.
Sohbetler yapılıyor. Ama şöyle bir noktası var. Hani e, insanın metanetini koruması ve o metanetini koruyarak daha fazla insanlara iyilik yapması, daha çok yardımda bulunma şeyi, bu, bu tecrübe.
Evet.
Ama duyarsızlık Allah muhafaza o biraz insanın kalbinin katılaşmasıyla alakalı bir şey.
Evet.
Cenab-ı Hak onu hepimizden uzak eylesin.
Amin.
Böyle bir hali. Ama tabii asıl olan bu tip krizlerde, yani şimdi şöyle bir şey gördüm. Mesela Orta Doğu kültürüne yakın bölgelerimizdeki bu depremin olduğu bölgeler.
Tam olduğu bölgeler, evet.
Evet. Mesela taziye çok önemlidir. Taziye çadırları vesaire filan. Buralarda taziyenin t'si yok. Adam hani o acının e, sarhoşluğu kelimesini, tabirini aynen yaşadım.
Hı hı.
Adam diyor ki yani yaklaşık yedi, mesela yedi sekiz akrabasının öldüğünü anlatıyor.
Evet.
Sanki günlük bir olay, işte okula gittim, çocuğumu aldım, eve bıraktım, işte şunu aldım, şunu sattım gibi bir şey anlatır gibi.
Hı.
İşte anam şurada vefat etti diyor, ötekilerini hala bekliyoruz diyor.
Hı hı.
İşte kardeşlerim diyor, biri şurada, biri burada diyor. İşte amcamı çıkardık diyor ama amcamın oğlu diyor içeride diyor. Baldız da hala içeride bekliyoruz diyor. Böyle donuk bir ifadeyle bunları terennüm ediyor, dillendiriyor.
Hı hı.
Dönünce mesela bunu tefekkür ettim. Sonra dedim ki Ya Rabbi bir kez daha senin müthiş bir bir mekanizma, insan mekanizması, ruhu ve bedeniyle müthiş bir mucize.
Hı hı. Savunma mekanizması mı oluyor? O kendine has.
Savunma mekanizması şöyle, normalde bu acıdan sarhoş olmasa o insan cinnet geçirir, kafayı üşütür.
Hmm.
Tabi burada imanın da etkisi var. Yani orada bir teslimiyet hali, bir iman hali onun şeyi de var. Ancak mesela ev yıkılmış üç gün, altta insanlar var.
Evet.
Mesela iki kattakileri çıkarmışlar, üçüncü kat. Yani üçüncü kat demek üst üste tabliyesi kolonlarıyla üç tane kesit var.
Evet.
Bu üç kesiti kaldıracaksın veya onun arasından tünel açacaksın, çıkaracaksın.
Evet.
Ve adam üç gün, dört gün, beş gün bekliyor.
Evet.
Şimdi enkazın başında böyle oturuyor. Aynı benim burada oturduğum gibi kaldırıma veya bir yere oturuyor, bekliyor.
Evet.
Havanın soğukluğu, gördükleri vesaire gerçekten e, eğer Rabbul Alemin, Yaradan sana o koruma içgüdüsünü, refleksini vermese mental olarak adam cinnet geçirir.
Evet.
Yani ya intihar eder ya birilerini öldürür. Ama orada gerçekten evet konuşamıyorsun, gülemiyorsun veya gülüyorsun ama o şey bir gülüş değil. Ee, nasıl diyeyim? Refleks gülüşü.
Hı hı.
Hani içten gelen bir gülüş değil. Tabii pek çok benzer hadise gördüm ama bu kadarı, bu büyüklükte, bu yaygınlıkta olanını hiç görmemiştim. Herhalde göremeyeceğiz. Zaten inşallah da gör, görmeyelim.
Görmeyiz de. Görmeyiz de.
Yani adetsel olarak baktığımızda da e, iki tane dev var.
Hı hı.
yedi nokta dört, yedi yedi ki üç tane oldu diyen jeologlar da var.
Hı hı.
Bilmiyorum. Teknik bir konu. Ama ondan sonrası O Samandağ Defne altı buçuk, bir altı buçuk daha oldu. Yine Malatya civarlarında.
Evet.
Arada beşler zaten gırla.
Evet, artık normal kabul ediliyor onlar.
Yani müthiş. Allah yardımcınız olsun. Çok zor bir süreç.
Amin. Evet.
Yani nasıl kalkacağız, nasıl toparlayacağız göreceğiz inşallah hep beraber.
Kalkarız, görürüz ama biz ahi geleneği dedik ya Abdurrahman Bey.
Muhakkak.
Şimdi benim de aklıma o geldi hep. Hani biz bunu program üç dört hafta önce, üç dört program önce konuşmuştuk ya.
Hı hı.
Hani işini düzgün yapan insanlar e, teşvik ediliyordu. İşini düzgün yapmayan insanlar da e, bir şekilde cezalandırılıyordu. Şimdi baktığımızda aslında hani bir de şöyle bir şey çıktı ilk defa. TOKİ evler yapmış mesela. Bakıyorsun hani böyle çok üst düzey evler de yapmamış aslında. Sadece kuralına uygun yapmış.
Karkası kuralına uygun yapmış.
Kur, evet, kuralına uygun yaptığı için bakın o kadar can sağ salim durdu.
Evet.
Şimdi burada inşaatçı olan, müteahhit olan, herkes inşaatçı, herkes müteahhit oldu memlekette ama yani işini düzgün yapabilse idi, insanlar hepsi düzgün yapabilseydi daha az can kaybı olmaz mıydı? Yani müteahhit düzgünce iş yapsaydı, e, öbür işçi, inşaat işçisi düzgünce malzeme kullansaydı, satan kişi düzgün yapsaydı. Aslında yine burada helal ticarete, işini düzgün yapmaya kadar düşünmüştüm onları.
Ben burada buraya bir tane daha ekliyorum.
Hı.
Evini satın alan düzgünce baksaydı.
Evet, bir de o var.
Yani şimdi buraya da şey yapmayacağız. Evet, o arkadaşlar saydığın kesimlerin hepsinde birinci suçlu cürüm işleyen onlar.
Hı. Evet.
Ancak e, hani mahalle baskısı diye bir tabirimiz var ya.
Evet.
Esasında toplumda ahlakı ve kıvamı meydana getirenlerden bir tanesi de mahalle baskısıdır.
Hı hı.
Liberal düşünce de bunun karşıtıdır.
Hı hı.
Maalesef. O kurallarla insanları şey yapılacağını zanneder. Liberal e, düşünce koy kuralı, mahalle baskısı falan, herkes kurala uysun problem olmaz diye. Ama kural dediğin ne ki? Yani vicdan, şahısların vicdanı ve toplumun vicdanı olmazsa ki işte toplumun vicdanı mahalle baskısı.
Hı hı. Evet.
Şimdi bir site yapıyorsunuz veya bir şey alıyorsunuz ya arkadaş milyon lira para ödeyeceksin.
Tabii.
Ya arkadaş şunun bakayım getir bir statik hesaplarını vesaire şunu bunu bir getir bakalım.
Hı hı.
Bir tane daha gösterelim. Bir mimara da arkadaş bak şunu al sana üç bin lira, beş bin lira, bin lira.
Hı hı. Hı hı.
Şuna bana bir fikir ver. Bunları yapmıyoruz mesela.
Yapmıyoruz. Öyle bir şey yok.
Ya öyle bir şey yok. Abi yeni bina. Tamam yeni bina da ben Hatay'ı çok iyi bilirim. Yani Suriye meselelerinden dolayı çok uzun yıllar gittik geldik. E, tarihi olarak da baktığınızda zaten vadi, ova, yani Amik Ovası zaten coğrafi olarak baktığınızda da şöyle iki tane dağ silsilesi var.
Hı hı. Amik Ovası, evet.
Bu iki dağ silsilesinin ortası Hassa'dan başlayıp Samandağ'ına kadar giden böyle çok geniş bir ova.
Hı hı. Evet.
E zaten siz alüvyonlu düz bir yerde inşaat yapıyorsunuz.
Hı hı.
Yani burada inşaat yaptığınızda zaten çok dikkatli olmanız lazım. Aynı mesele İstanbul içinde geçerli.
Evet.
Aynı mesele İzmir içinde geçerli.
Evet.
Yani sahile kule yapıyor.
Evet. Çok tehlikeli.
Ee, dere yatağına tarihi dere yatakları var İstanbul'da bir sürü.
Evet.
Onlara koca koca binalar yapıyor. Tabii bana işte yok fore kazık çaktık, şöyle yaptık, böyle yaptık diye bir sürü şeyler anlatıyorlar. Bilmem. Şimdi orada gördük gerçekten Maraş'ta o meşhur binayı gördüm ben.
Evet.
Züccaciyeci olan altında.
Hı hı. Sapasağlam duruyor. Evet.
Sapasağlam duruyor. Ha, bina hasar görebilir ama en azından canın kurtulması çok önemli.
Tabii.
Yani evet, binanız hasar görebilir.
Çok büyük bir teselli. Evet.
Çok şiddetlidir, çok uzun sürelidir. Binanız hasar görebilir. Ama en azından canınız kurtulur. O canınız ve evin içindeki malınızı toplama, alma imkanınız vardır.
Hı hı.
Bu gerçekten kıymetli bir şey.
Evet. Bu deprem izolatörleri falan diye şimdi birçok şey çıktı. Acaba hani ders olsun dedik ya bir geçmiş programda falan. Bundan sonra tam dediğiniz noktada ev almak isteyen her kişi aslında birazcık uyanık olsa ve hak iddia ediyor olsa, yani madem bu kadar çok paraya bana ev satıyorsun, o zaman senin deprem izolatörün var mı? Senin depreme dayanıklı malzeme kullandın mı diye sorgulasa belki İstanbul'da bu şekilde bu problemi aşarız. Yani böyle sorgulaya baş, sorgulamaya başlarsak.
Şimdi şöyle bir şey var. Küllü şeyin yarıcı asli diye, her şey aslına döner diye çok veciz bir e, deyimimiz var.
Hı hı.
Buna hadis diyenler falan da var ama ben deyim diye biliyorum.
Hı hı.
Olabilir yani. Tam hatırlamıyorum. Şimdi e, bir dünya paralar verdik, kuleler yaptık.
Evet.
Ama şimdi bu kulelerde oturmaya insanların yüreği kalmadı korkudan.
Evet. Şu an sorguluyorlar artık.
Niye? Çünkü realiteden uzak. O günkü o kapitalist bakış açısıyla çok dev dev binalar yaptık. Ne oldu abi?
Hı hı.
Şimdi herkes karavan ve konteyner yaptırıyor. Köyüne, kentine, şusuna busuna.
Tek katlı, güvenli.
Yani tek katlı diyor abi diyor bir şey olduğunda diyor hemen diyor canımı oraya atayım diyor.
En azından evet. Bu işte evet.
Tamam abi de yani canını oraya atacaksan buraya niye milyon saydın? Bina yıkılmaya da bilir.
Evet.
Ama o binanın içerisinde hazan yaprağı gibi sallanan binanın içer, içerisinde bir yaşadığınızda ruh haliniz gidiyor.
Bir dakika boyunca onu yaşamak. Evet. Evet.
İşte belki bizim anlatamadığımız, daha önceki programda konuştuk, o İslam'ın örnek ahlakı, kalitesi, yaşayamadığımız ve onun için anlatamadığımız şey de tam da bu.
Hı hı. Evet.
Yani arkadaş dünya malı geçici, bu kadar tamah eden, onun üzerine kurgular kuran bir hayat yerine bir ahlakı, erdemi, adaleti, kaliteyi öne çıkartan, tabii güzel mekanlarımız olsun.
Hı hı.
Dünya Mersin'e giderken biz tersine gidemeyiz. Ama Bu taklitçi, kendi bir şey üreten değil de birilerinin yaptığını ve sana reklam olarak sunulduğunu taklit eden yapılar işte olmuyor.
Evet. Evet.
Yani o rezidans olsun, şöyle olsun, böyle olsun.
Gösterişli geliyor, cazibeli geliyor. O yüzden yaptılar galiba.
E sonra ne oldu? Şimdi herkes şey, esasında bu şeyde başladı.
Evet.
Pandemide başladı.
E tabii evet.
Yani müstakil ev veya göçelim İstanbul'dan meselesi pandemide başladı ama şimdi bu sefer şu an zirveye gelmiş noktada gerçekten o deminki tarifim gibi İstanbul'un bazı yerleri de o düzlük.
Müstakil evlere yayılmalar. Evet. Hı.
O düzlüğün içerisine yük basıyorsunuz siz.
Bir de yüksek binalar. Bundan sonra şöyle mi olacak? İnsanlar gereken dersi almalı. Artık bundan sonra almıyorlarsa bilmiyorum daha nasıl bir şey olacak ama tek katlı ve hani dereye ev yapıyoruz.
Şehirleri bu kadar şehirleri bu kadar büyütmeyeceğiz.
Sıkıştırmayacağız.
Numan kardeşim, şehirleri bu kadar büyütmeyeceğiz.
Evet.
Yani sadece Malatya'yı büyütme. Hekimhan'da büyüsün, Arapgir'de büyüsün, Arguvan'da büyüsün, Daren'de, gerçi Daren'de çok müsait değil de büyümeye herhalde.
Evet. Evet.
Yani büyümesi müsait olan yerleri büyüt.
Yayılsın yani. İnandım.
Köyleri büyüt.
Evet.
Çünkü nüfus artıyor. Ama bunu büyük şehre sürekli bastığınızda bu nüfusu gitmiyor.
Hı hı.
Şimdi öyle ilginç tablolar var ki mesela. Su kesildi.
Hı hı.
Adamın cebinde parası var.
Su alamıyor.
Ama bir yardım kuruluşundan gelecek suya muhtaç. Şahidiyim bunlar. Yani giden herkes şahit. Gaz. Gaz kesildi, ısınmaya ihtiyacı var. Veya elektrik.
Evet.
Şimdi bir ay sonra Hatay iyice ısınacak. Mart sonu ısınmaya başlayacak.
Evet. Hı hı.
Bu sefer klima diyecekler veya pervane diyecekler.
Klima. Evet.
Yani gerçekten toplamda baktığınızda bir hayat kurmak kolay değil ama yıkılması işte bir deprem tıp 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 salladı gitti.
Bir dakikada. Evet.
E ne yapacağız şimdi? Bu kadar heva ve hevesimiz ne oldu? İşte esasında o heva hevesin boş olduğunu görünce insanlar konuşmamızın başında bahsettiğin o asıllarına dönmeye başladılar.
Evet.
Yardımlaşma erdemi vesaire.
Çok önemli.
E, buralar e, öne çıktı ama e, orada da toplumun politik bölünme meselesi üzücü.
Evet. Bundan sonra biraz daha az olur belki ama.
Yani belki seçim satımı haline girmenin getirdiği bir şey de var ama S T K'lar üstünden yapılan spekülasyonlar.
Hı hı. Hı hı.
Yani o tarafın bu tarafın diye bir şey yok yani. S T K S T K'dır.
Evet.
Kurallara uyuyorsa, işini yapıyorsa her S T K'ya saygı duymamız lazım.
Tabii. Evet.
Yani biz bu işin içinde olan insanlar olarak işini düzgün yapan, hesabını kitabını düzgün tutan herkes saygı görmeli. O da işini düzgün yapmalı.
Evet.
Ama maalesef tabii şöyle bir şey de oldu. Böyle S T K yarışına girer bir hale geldik.
Gö- görüntü verme yarışına.
Herkes kendi reklamını yapıyor. Herkes kendi görüntü yapıyor.
Evet. Evet.
Yani bakıyorum, yani tabii isimleri burada saymayacağım ama E, bu işlerde hiç alakasız bir sürü vakıf
Evet. Bunu fırsat olarak gördüler.
adını yazdırıyor vesaire filan. Ve biz de mesela çok tereddüt ettik. Yani şimdi tasavvufi gelenekte sağ elin verdiğini sol el duymamalı.
Evet.
E, iyilik yap, denize at. Biz bunlarla yetiştik ve yetiştirildik.
Hı hı hı.
Ama bugün maalesef sosyal medyada bilinmek, ona göre de bir yardım toplamak vesaire. Yani sosyal medya size meşruiyet sağlıyor gibi böyle garip bir e, tabloyla karşı karşıyayız şu an.
Hı hı.
Yani yapsanız bir türlü, yapmasanız başka bir türlü.
Evet. Evet.
Yani Türkiye bence altı Şubat'ı bir milat kabul edip çok şeyini değiştirmeli.
Kesinlikle. Evet.
Mesela bugün bir daha deprem oldu. İşte bu e, Niğde Malatya hattı diyorlar, hareketlendi, fay hattı.
Evet. Hı hı.
Kuzey Marmara hattının harekete geçmeyeceği ne malum.
Bilemezsiniz, evet. Şu da çok üzücü. Yani dediniz ya, siyasi ayrışmaya girmeden bu olayı atlatmamız lazım.
Evet.
Ama şunu gördük işte. Malatya, Adıyaman, Elazığ, Kahramanmaraş bir bakıyorlar. Aa işte ya bunlar zaten falan. Ya söylemek istemiyorum. Bu kadar e, aşağılığın aşağısı bir düşünce nasıl gider bir insan? Hani orada oldu diye e, neredeyse sevinecek insanlar. Ne kadar?
Şimdi işte o tip insanlar hep oldular ve sonra da öldüler.
Evet. Evet.
Biz hesaba inanan insanlarız.
Amenna.
Bunun içindir ki mesela Hatay çok ilginç bir yerdir. Böyle ilçe ilçe, mahalle mahalle.
Evet. Çok kozmopolit bir yapıya sahip.
Evet, çok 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 ilginçtir ama mesela şunu gördüm.
Evet.
Mesela bizim yardım şeyinde de mesela Reyhanlı Sünni Arap'tır.
Hı hı.
Samandağ Nusayri Arap'tır.
Sünni Arap, Nusayri Arap.
Tabii arada bayağı ciddi şey vardır yani.
Evet.
Şimdi bizim depodaki gönüllü Reyhanlı gönüllü gençler minibüsü doldurup Samandağ'daki o Nusayri vatandaşı gidip yardım dağıttılar.
Samandağ'ına. Evet. Evet.
İşte hani yaradanı severiz, yaradanı ötür diyoruz ya. Biz mesela bunu çok söylüyoruz da işte ama burada aynelekin şahit olduk.
Evet.
Hakeza başka yerlerde de İzmir Belediyesi Adıyaman'da geldi çalışıyor.
Tabii.
Esasında bu olması gereken.
Evet. Kardeş şehir anlayışını oluşturdu.
Yani, yani Adıyaman baktığınızda tam böyle çok muhafazakar bir şeydir.
Hı hı.
Ama işte esasında olması gereken bu. Ya muhafazakardı, oydu buydu diye bir şey yok.
Evet. Gün dayanışma günü olacak.
Ben Van Erciş'te de bunu gördüm. Mesela Erciş depremi olduğunda oradaki belediye şu an kapatılma meselesindeki olan partinin belediyesi idi.
Hı hı. Evet.
Ama herkes gitti yardım etti.
Tabii. Bizim insanımız çünkü.
Yani en sonuçta politika, hani şeyin Ahmet Cevdet Paşa'nın çok güzel bir sözü var. Siyaset an be an tehavvül eder, din ise emri kadimdir.
Ya, güzel.
Şimdi burada dinin tabi biliyorsun iki manası var. Yani bir manası da hayat, yaşam, içinde her şeyin olduğu, üzüntünün, sevincin, acının olduğu.
Hı hı.
Zaten e, Cenab-ı Hakk'ın gönderdiği din de hayatın tümünü kapsadığı için iki manada kullanılabiliyor.
Hı hı.
O hayatın birlikteliği, emri kadim, Cenab-ı Hakk'ın koyduğu bir sünnetullah ve ondan sonra gönderdiği kitaplar üzerinden bir biz hayat kuruyoruz.
Evet.
Ama siyaset an be an tahayyül ediyor.
Hı hı.
Bugün şu parti, öteki gün başka parti, bugün bu lider, öteki gün başka lider.
Hı hı.
Ama hayat devam ediyor.
Evet, hayat devam ediyor. Çok e, doğru, aslında tam yerine oturan bir kelime.
Evet.
Çünkü şunu da soracaktım az, e, biraz sonra. Yani bir gün önce çok zengin. Buna da irfani bir gözle bakmanızı istiyorum.
Evet.
Bir gün önce çok zengin, her şeyi var. E, yatları, katları, arabaları, emrinde binlerce çalışanı var. Bir gün sonra hiçbir şey yok. Şu anda Hatay'da, Maraş'ta, Malatya'da bu durumda olan insanlar var. Bu insanlar çok çabuk mu adapte olacaklar hayata? Yoksa çok büyük bir hezeyanlar mı yaşayacaklar? Neydik, ne olduk diye feryat mı edecekler? Nasıl olması gerekiyor aslında?
İkisi de olacak. Demin su örneğini de onun için verdim.
Evet.
Yani çok zengin adam su alamıyor. Çünkü belki telefonun aplikasyonundaki banka hesabında çok parası var.
Hı hı.
Ama o paranın bir faydası yok.
Hükmü yok artık orada.
Yani şu an hala marketler açılamadı.
Evet.
Meşhur üç harfli marketler de açılamadı şeyde, Hatay'da.
Hı hı. Hı hı.
Veya belki tek tük açılıyor. Bizi programı çektiğimiz gün saat itibariyle.
Hı hı.
O an o zengin adam veya o güçlü adam o suya muhtaç, o battaniyeye muhtaç.
Evet.
Fabrikasında varsa gidip kasasından parayı alsa da bir şey fark etmiyor ki.
Bir şey yaramayacak.
Satın alacak bir şey yok.
Evet.
Zaten Cenab-ı Hak bize o anlık acziyeti yaşattı. Yani bu Anadolu topraklarında yaşayan herkes bu yaşanandan böyle elini başına koyup tefekkür etmesi lazım.
Tabii. Evet.
Hepimiz yani fert fert bunu tefekkür etmemiz lazım.
Evet.
Cenab-ı Hak gerçekten bize büyük bir ders gösterdi. Anlayabilene, alabilene. Dünyaya kendini kaptırma. Bir şey var.
Evet.
Şimdi İstanbul'da herkes binasının deprem raporunu almaya çalışıyor.
Evet.
Hani korku dağları sardı diye bir şey var ya.
Hı hı.
E peki abicim bu bilinmeyen bir şey miydi? Hayır. Biz doksan dokuz depremini yaşayan bir şehirdeyiz şu an.
Evet.
Ve ben o saatte yatmıyordum bu arada. Zangır zangır salise salise yaşadım yani.
Yaşadınız hepsini.
Ama ona rağmen yirmi dört senede hemen unuttuk çok hızlı bir şekilde. Yani bu hattın Marmara Denizi'nden geçme meselesini bir gün gerçekten burada da bir deprem ihtimalini unuttuk. Daha böyle lay lay lom işlere doğru döndük.
Evet.
Deprem sonrası ve harp sonrası bir kere nüfus artışı olur.
Evet. Çünkü hayat devam ediyor.
Mesela bizim hep söyledi, hep haberlerde okumuşuz.
Evet.
Irak'ta işte bir milyon küsür insan öldü. Irak, Amerika son Körfez savaşlarından dolayı. Peki şu an yıllık bir milyon bebek doğduğunu biliyor musun Irak'ta?
Irak'ta.
Irak'ta yıllık bir milyon bebek Kazımi açıkladı başbakan.
Hı hı.
Suriye çadır kampları çocuk dolu.
Kosova'da ben bunu yaşamıştım. Kosova Harbi'nden sonra birkaç sene sonra böyle sokaklarda ufacık ufacık bir sürü çocuk şey yapıyor.
Hayat yeniden canlandı. Hayat yeniden, evet.
Hayatın yeniden canlanması. Esas zenginlik de buna bağlı bir şey zaten. Yani mal edinme. Cenab-ı Hak çocuk ve mal diyor.
Hı hı.
Hem bunu bir müjde olarak söylüyor, hem bir sınanma, bir imtihan sebebi olarak söylüyor.
Bir imtihan. Evet.
İkisi de çok şey bir şey. Ben tekrar bir zenginlik artışı olur. Çünkü bu krizlerin ekonomisi vardır. Tekrar oradan, çünkü Maraş'ın zaten mesela kendine ait bir sanayisi var.
Evet.
Malatya'da öyle.
Hı hı.
Tabii onun büyüğü esas Antep'tir. Antep sanayisi falan tekrar ayağa kalktığında ben üç beş yıl sonra yine bir kıvama geleceği kanaatindeyim. Ama inşallah Türkiye buradan bir ders çıkartır.
Evet.
Kimse kimseyi suçlamadan, yani suçlamadan kastım şu.
Hı hı.
Suçlayarak vicdani bir hafiflik hissediyorsun.
Doğru.
Numan diyorsun. Bütün her şeyin sorumlusu Numan. Tamam, o attık Numan'ın üstüne, yat aşağı abi. Numan da diyor ki Abdurrahman diyor. Yani hop o da gidiyor mutlu yatıyor.
Evet.
Ya hayır abicim, biz hepimiz birlikte yaşıyorsak ve bir afette herkes etkileniyorsa bu herkesin derdi.
Bu aşamada, yani bundan sonraki aşamada yeniden canlanacağımızı söylediniz, kalkınacağımızı. Hani bir keresinde konuşmuştuk ya, ruh depremleri demiştik. Hatırlıyor musunuz? Yani bu psikolojik olarak da son program bitiyor galiba da şu soruyu sorayım.
Evet.
Psikolojik olarak birçok insanlar e, yoksunluk yaşadılar, yakınlarını kaybettiler.
Hı hı.
Ruhları da aslında enkaz halinde şu anda.
Tabii.
Hani diyorsunuz ya çocuklar doğdu, hayat yeşerdi. Psikolojik olarak, toplum olarak da daha çok biz e, maneviyata yönelen bir, kendimize gelen bir toplum olur sizce? Yoksa biraz daha tepkisel mi? Zaten inanmıyordu, iyice mi inanmayacak? Yoksa biraz daha e, rigid bir toplum oluruz sizce?
Yani tabii kestirmek zor. Şöyle daha doğrusu ben e, maneviyatta döneceğimizi umuyorum.
Düşünüyorsunuz. Evet. Aslımıza, özümüze döneceğimizi.
Yani yani o açıdan böyle yani objektif bir e, yorumlama yapamayacağım.
Hmm.
Çünkü gönlümdeki o.
Evet.
Yani bu musibetlerden ders almak, istiğfar etmek vesaire.
Hı hı.
Mesela bir ilginç taraflardan bir tanesi mesela o coğrafya e, şeydir, altıncıdır.
Evet.
Altın alıp böyle şeyi sever. E, kuyum e, evlerdedir de.
Kuyumculuk, altın işiyle evet uğraşıyorlar. Evet.
Mesela o enkazlarla birlikte, enkazlarla birlikte bir sürüsü enkazda kaldı.
Bir kültür onlarda, evet. Kültür de, evet. Evet.
Yani gerçekten burada evet, insanlar mallarını kaybediyorlar ama işte o malın mesela zekatını hakkıyla verdi mi?
Evet.
O malı nasıl kazandı? Şimdi buradan ders çıkardığımızda ahlak toplumu oluyoruz. Bakın Moğol istilası ve sonrası, daha doğrusu Moğol tehlikesi, Moğol basıncı başladığı andan itibaren Toplumda bir kargaşa var. Bir yandan da yeni bir yükseliş de var.
Evet.
Tabii tabii.
Fikirsel maneviyat olarak da evet.
Yani bizim bak bizim o yüz yüz elli yıllık bir dönem bizim bütün böyle kaliteli adamlarımız, ahlak abidelerimiz o dönemde çıkmış Anadolu topraklarında.
Hı hı. Hı hı. Evet. Çünkü kendimize dönmüşüz orada anında.
Kendine dönmüşüz, buradan bir şey yapmışız, eyvah demişiz, ders çıkarmışız vesaire vesaire.
Özümüze dönmüşüz. Hı hı. Ders çıkarmışız. Hı hı.
Ha, başka noktalarda da bir tekamül gelişme olmuş, ders çıkarma olmuş ama insan kendini saldığında buna bir böyle hatalı bir tevekkül tarafımız var.
Hı hı. Hı hı.
Yani Müslümanlar olarak. Öteki böyle hayata liberal, seküler bakanlar zaten umursamıyorlar bir şeyi. O anı yaşa. Hani rek- reklamlarda var ya, anı yaşa, kendini şımart filan e, gibi.
Bugün bugün var, yarın yok. Evet, evet, anı yaşa. Evet. Doğru.
O da zaten anlık bir şey.
Toplumun geneli öyle ama yani medyanın belki pompalaması.
Evet.
Bugün varsın, yarın yoksun. Boş ver, günü yaşa. Ama şu anda bu anlayıştan çıktık artık. Ee, hayat devam ediyor. Hayat devam edecek. Ee, ama son da bulacak işte. Hiç ölmeyecekmiş gibi dünyaya, yarın ölecekmiş gibi ahirete anlayışı hakim olacak galiba.
Şimdi evet. Bir son belki söz olarak gerçekten yine düşünmemiz gereken, hayatımızı e, yeni bir form vermek, şekil vermek olarak düşüneceğimiz bir konu da o gece işte saat dörtte, dört buçuk vesaire, yani o civarlarda neredeydiniz, ne yapıyordunuz?
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yatağında uyuyor muydun? Olumsuz bir mekanda mıydın?
Hı hı.
Veya bir haram mı işliyordun?
Hı hı.
Veya bir teheccüd mü kılıyordun?
Hı hı.
Tesbih mi çekiyordun?
Hı hı.
Ne yapıyordun o an? Yani gerçekten çok önemli bir şey bu. İnsan o son anının nerede olma meselesi.
Hı hı.
Bu esasında başka şeye de bağlı. Her anın son an olacakmış gibi yaşadığında zaten kıvam kazanıyorsun.
Hı hı.
Rüşvet veremezsin.
Tabii ki.
Haksızlık yapamazsın. Yalan söyleyemezsin. İftira atamazsın.
Evet.
Allah'la kavga edemezsin.
Kimseyle kavga edemezsiniz ki. Ölmeden önceki son kişi, kavga ettiğiniz kişi olmuşsunuz istemezsiniz yani.
Yani işte o e, hani sen onu görmesen de o seni görüyor kıvam.
Çok önemli aslında. Hı hı.
İşte onu bir yakalayabilsek gerçek manada gerçekten çok şey olacak.
Evet.
Bu arada son söz dedik de Mahmut Ulusoy abimizi anmadan geçemeyeceğim.
Allah rahmet eylesin.
Allah mekan cennet etsin.
Evet. Amin.
Ben bizzat kardeşlerinden dinledim. Bir süre önce yaza kadar olan süre içerisinde bir deprem bekleniyor. yedi ve üstü.
Hı hı.
Onun için her gün yüz ayetel kürsü okuyun diye çevresine bir tavsiyesi olmuş. Mekan cennet olsun.
Amin. Amin.
Demek ki hissetmiş.
Evet.
Bunu hissediyor. Ama tabii o da kurtulamadı.
Evet. Kurt, kurt, evet, evet.
İnşallah şehittir. Belki de dünya esaretinden kurtuldu.
Tam bunu diyecektim, evet.
Ahiret yurduna, cennete doğru yola çıktı. Ve Beyazıt Bestami Vakfı, o bina yeni yapıldı.
Hı hı.
Hatta yukarıda bitmeyen tarafları da vardı.
Ben iki yıl önce ziyarete gittiğimde arkadaşlar demiş ki burayı işte on mu on iki mi yanlış hatırlamıyorum. O deprem şiddetine göre yaptık. Burada bir deprem olduğunda inşallah burası Kırıkhan'a hizmet verecek diye bir e, temennisi, niyazı olmuş.
Öyle de. Evet. Gerçekten de.
Gerçekten aynen o şekilde gittiğimde de gördüm.
Evet. Sapasağlam duruyor.
Kütür kütür o zor günlerde, o ilk on gün çok zordu. O ilk on gün gerçekten büyük bir hizmet verdi.
Evet.
Allah yapandan, yaptırandan hepsinden razı olsun.
Amin.
Mekanları cennet olsun.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Estağfurullah, biz teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Sağ olun.
Daha güzel konularda konuşmak ümidiyle diyelim inşallah.
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
Ama bunlar, bunlar da hayatın gerçeğiymiş demek ki.
Evet.
Bunları da yaşamamız lazımmış.
Yaşayacağız, konuşacağız.
Evet, eyvallah.
Demek ki öyle. Peki. Her sözün bir kaderi vardır derler ya. Bu ona denk geliyor. Kıymetli dostlar, değerli Erkam T V izleyicileri, kıymetli Erkamradyo dinleyicileri, bir Kültürden İrfana programının da sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz efendim. Hoşçakalınız.